Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Bugün farklı bir deneme yapıyoruz. Vişne çıkmış, vişne aldık. Ee, vişne likörü yapalım dedik. İlk kez deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak, çok emin değilim. Ee, öncelikle neler kullanıyoruz vişne likörü yaparken onlara bakalım. Ben iki kilo vişne aldım. Onun dışında e, tarçın kullanacağız. Şeker kullanıyoruz ve alkol içinde e, bana yurt dışından gelen Rus vodkası var. Onu kullanacağım. İsterseniz etil alkol de kullanabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte yapalım. Ayıkladığımız vişneler ve sonrasında o vişnelerin saplarını aroma katması için en üstünde kullanacağız. Şimdi başlayalım. İlk katmanı doldurduktan sonra üzerine şekerini ekliyorum. Toplamda iki kilo vişne için bir kilo şeker kullanacağım. Bunları ekledikten sonra tarçınımızı koyuyoruz. Tekrar vişnelerimizi
İlk kez deniyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ben de eşime yardım ediyorum bu arada.
sağ olsun. Sonrasında bunu yaklaşık iki hafta kadar karanlık bir odada beklemeyi bırakıyoruz.
Aynen. Şimdi birazcık aroma amaçlı vişnenin saplarından ilave edelim. İnternette izlediğim videolardan sonra çok fazla farklı tarifle karşılaştım. İçine biraz da kendi fikirlerimi katarak böyle bir şey denedik. Bakalım. Şimdi bunu beklemeye alalım. üç dört gün sonra tekrar suyun ne kadar çekmiş bakalım. Karıştıralım. Her gün e, tekrar karıştıracağız. Bir on beş gün kadar. Daha sonrasında suyunu çıkartacak, süzeceğiz e, ve alkolünü ekleyeceğiz. Devamında tekrar görüşürüz. Tekrar merhaba arkadaşlar. E, karışımımızı hazırladık. Karışımımızı yaklaşık üç gün beklettik. üç gün beklettikten sonra on beş gün boyunca her gün karıştırdık. Şeker, tarçın, vişne hepsi birbirine karışsın, aromaları birbirine girsin e, ve vişneler suyunu iyice salsın diye bekledik. Son durum bu. E, son bir kez daha karıştırdıktan sonra biraz daha karıştıralım. En sonunda bunu süzeceğiz. Şimdi süzmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, bütün karıştırmamızı, e, süzgeçlememizi, her şeyimizi bitirdik. Vişne suyumuz hazır. Vişne suyumuzu alkolle karıştıracağız. Bana yurt dışından gelen bir vodka vardı. Bunu kullanacağım. Siz isterseniz herhangi bir vodka kullanabilirsiniz ya da etil alkol kullanabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Birebir kullanıyorum. bir litre, bir litre gibi. yetmişlik bir vodka var. Onu kullanacağım. Her şey bittikten sonra bir de tadım yapacağız eşimle beraber. Bakalım nasıl olmuş. Tekrar görüşmek üzere.
Alkolümüzü de kattık. Şimdi biraz karıştıralım. Bundan sonra istediğiniz kadar, ister bir ay, iki ay, üç ay, istediğiniz kadar dinlendirebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Kimi yerlerde izlediğim, okuduğum kadarıyla uzun süreli dinlendirince daha lezzetli olduğu yazıyor. Kimisi daha erken içiyor. O biraz keyfe kalmış. Ben yaklaşık bir, bir buçuk ay dinlendireceğim. Sonrasında bakalım. Şimdi birer bardak tadına bakalım. Bakalım nasıl olmuş. Afiyet olsun. Çokmuş.